Merhaba arkadaşlar, Sezai Mustafa Kurt kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir yeni bir oyun tanıtacağım. Ee, oyunumuzun ismi Red Bull e, Red Bull Racers. E, bir yarış oyunu olması lazım arkadaşlar. Ee, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size. Eğer çok fazla e, zaman kaybettirirse bana e, durduracağım videoyu ve devam ettireceğim. Şimdiden haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Durdurduktan sonra yine başlatacağım. Ee, oyunu çalana kadar. Bir. Evet arkadaşlar, e, yarışımız başlayacak şimdi. Coin. Go kart yarışı gibi bir şey. Alıştırma. Hiç bilmiyorum arkadaşlar nasıl olduğunu. Ha, tek gaza basıyorum şuna kadarcık. Bu güzelmiş o zaman, gaza bas. Bunun da yapımcısı Red Bull Airs. Demek ki fazla hızlı gitmeyeceksin kardeş. Oo, ne oldu? Kontiyan. Ee, birinciyiz arkadaşlar. Oyunun şurada e, para var. Coin, devam edelim ileri. Formula Kart e, iki yüz elli C C. Go Kart. Bunun da yapımcısı arkadaşlar Red Bull. Size arkadaşlar Red Bull e, tanıtım videosunu yapacağım. Red Bull tanıtım videosu derken bu da e, haftaya falan gelir arkadaşlar. Yarın bildiğinize göre sekizlerin T O'ları var arkadaşlar. Benim, ben de sekize gittiğim için T O sınavı var. Onun için e, bugün hani şey yaptım. Hadi kanal boş durmasın diye video attım. Evet, merhaba arkadaşlar, yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kont diyoruz ve yarışımıza başlıyoruz. iki. Aa.
Evet, basıyorum. Orada demek ki fazla hızlı gitmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, bunu öğrendim. Orada fazla hızlı gitmeyeceğiz. Oranın fazla virajı deli gibi. Oo, deli gibi dedik. Kaza yaptık kardeş arkadaşlar. Clash of Clans e, birinci bölümü gelecek bugün arkadaşlar. Ve e, bunda da toplam üç tane video olmuş olacak. Kanalımız boş durmayacak. Evet. Arabalarla falan offroad arabası. Sırf go-kart üzerine değil arkadaşlar. Red Bull Racers araba yarışı. Evet arkadaşlar, size nasıl söyleyeyim, Red Bull e, Racers, Red Bull e, Air, Red Bull Air uçak oyunu vardı arkadaşlar. iki bir tane daha oyun bulabilirsem e, öyle de toplam üç tane yapacağım. Öyle de güzel yapacağız. Evet arkadaşlar, Clash of Clans derseniz kaç dakika olur derseniz arkadaşlar beş beş ile on dakika olacak. İlk bölüm on dakika olacak. Gerileri yedi, dokuz, sekiz, yedi düşecek böyle yani dokuz, yani altı ile sekiz dokuz arası bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çarptık. Ya orada yavaş gideceğiz. Belli ki. Her yerde çarpıyoruz. Çık lan şuradan. Los Santos.
Evet arkadaşlar, ikinci bitirdik. Arkadaşlar e, videomuz bu kadarcık. E, bundan sonra hemen ben Clash of Clans videosunu çekeceğim. Bunu YouTube'a kadar zaten de e, bunun videosunu bitiririm zaten ben. E, geceye kadar zaten Clash of Clans gelir. on dakikalık video yapacağım. E, biraz ben şeyde de yaptım. Tanıtım videosunda da biraz oynadık, nasıl oynanıyor falan diye. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sezai Mustafa Kurt kanalımıza kanala abone olmayı unutmayınız ve ee, size nasıl söyleyeyim, ee, beğen ya da beğenme butonlarına tıklarsanız ben buna çok önem alıyorum. Bir de e, istediğiniz oyunun varsa yorumlara yazarsanız ben onlara da bakarım. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız.